Dev bir ağzı, yıldızlı geceyi andıran benekli sırtı ve zarif süzülüşüyle. O okyanusların en büyük ama en sakin gezgini. Balina köpekbalığı. Balina köpekbalığı, yaşayan en büyük balık türüdür. En uzun kaydedilen birey 19 metre ile 1,5 belediye otobüsünü yan yana eklemişsiniz gibi bu uzunluk bir futbol sahasının santra çizgisinden ceza sahası yayına kadar uzanır. Her gün tonlarca deniz suyunu filtreleyerek minik planktonlarla beslenir. Gökyüzünü andıran benek çizgi mozaikleri tıpkı parmak izi gibi her bireyde benzersizdir. Kıkırdaktan oluşan iskeletleri nedeniyle balinalarla değil, diğer köpek balıklarıyla akrabadırlar. Dev gibi görünmelerine rağmen insanlara karşı tamamen zararsızdırlar. Tropikal ve subtropikal denizlerde yaşarlar. Genellikle yalnız dolaşırlar. Ancak plankton patlaması olan bölgelerde dev piknikler düzenlercesine toplanabilirler. Yavrularını doğrudan suya bırakırlar. Çünkü balina köpek balıkları ovovivipardır. Yani yumurtalar anne karnında çatlar, yavrular gelişmiş halde doğar. Bir dişi 300'ü aşkın yavru taşıyabilir fakat doğum alanları hala gizemini korur. Başının önündeki devasa ağız çapı 1 metreyi aşabilir, açıldığında saniyede yüzlerce litre suyu içeri vakumlar. Ağız boşluğunda 300 sıra iğne başlı minik diş vardır. Kesmek yerine geri kaçan suyu tutan tarak gibi davranırlar. Su, balina köpek balığının dev ağzından içeri girdikten sonra yanlardaki geniş solungaç yarıklarına doğru yönlendirilir. Bu sırada solungaçların içinde bulunan özel süzgeç yapılar, gill raker adı verilen filtreler, sudaki planktonları ve diğer minik canlıları yakalar. Süzülen temiz su ise solungaçlardan dışarı atılır. Bu yöntemle 6 metrelik bir balina köpek balığı sadece bir saatte yaklaşık 614 bin litre deniz suyunu süzerek besinini ayıklayabilir. Bu, neredeyse 2500 büyük küvet dolusu su anlamına gelir. Gün içinde planktonlar güneş ışığından kaçarak denizin derinliklerine iner. Balina köpek balığı da bu küçük canlıları takip edebilmek için 1900 metreye kadar dalış yapabilir. Vücudu sudan daha yoğun olduğu için aşağı doğru inerken ekstra enerji harcamadan adeta kayar gibi süzülür. Bu özelliğe negatif yüzdürme denir. Yüzeye çıkarken ise sakin ve yavaş hareket eder. Ortalama yüzme hızı saniyede yaklaşık 1 metredir. Bu da sahil yolunda ağır ağır ilerleyen bir belediye otobüsünün hızına yakındır. Balina köpek balığının derisi yaklaşık 10 cm kalınlığında ve sert lastik gibi dayanıklıdır. Bu dev gövdede remora balıkları adeta bedava bir taksi bulmuş gibi yapışır. Kabuklu parazitler ise minik kiraz taneleri gibi tutunur. Balina köpek balığı bu yol arkadaşlarını rahatsız etmez. Onlar da bu devin yolculuğu sırasında etrafa saçılan besin parçacıklarıyla karınlarını doyurur.
Böylece balina köpekbalığı sadece bir canlı değil, aynı zamanda hareketli bir yaşam alanıdır. Bu nazik devler etleri, yüzgeçleri ve yağları için avlanıyor. Ayrıca plastik kirliliği, balık ağlarına takılma, gemi çarpmaları ve kontrolsüz turizm gibi insan kaynaklı tehditlerle karşı karşıya. Özellikle turistik dalış ve tekne turları bu hayvanlarda strese, yaralanmalara ve doğal davranış bozukluklarına yol açabiliyor. Uluslararası Doğayı Koruma Birliği tarafından tehlike altında olarak sınıflandırılan bu tür, Dünya Doğayı Koruma Vakfı gibi kuruluşların özel izleme programlarıyla takip ediliyor. Bilim insanları uydu etiketleri ve foto kimlikleme teknikleri sayesinde bireylerin göç yollarını, yaşam alanlarını ve davranışlarını kaydederek daha güçlü koruma stratejileri geliştiriyor. Balina köpek balıkları sadece planktonla beslenen zararsız devler değil, aynı zamanda okyanus ekosisteminin taşıyıcılarıdır. Verimli kıyı bölgelerinden topladıkları besinleri açık ve daha az üretken deniz alanlarına taşır. Böylece deniz yaşamı arasında bir köprü kurarlar. Öldüklerinde ise bedenleri derin deniz canlıları için nadir ve değerli bir besin kaynağı haline gelir. Buna balina düşüşü denir ve deniz tabanındaki yaşam için adeta bir bayram sofrasıdır. Okyanusların bu nazik devini korumak, yalnızca bir türü değil, bütün bir deniz ekosistemini ve gezegenimizin dengesini korumaktır. Çünkü balina köpek balığı kaybolursa sessiz bir denge de onunla birlikte derinlere gömülür. Doğayı koruma bilinciyle kalın. Hoşça kalın.